Çok güzel. Teşekkür ederim.
Beğendin mi gerçekten?
Çok. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kerim, giy bakayım üstünde göreyim ha?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok zarifsiniz.
Güle güle kullanın.
Mahcup ettiniz bizi gerçekten. Çok güzel, ne zahmet ettiniz.
Güle güle kullanın. Dön bakayım Kerim. Çok yakışıklı oldun, çok güzel.
Benim abim zaten çok yakışıklı.
Sen de çok yalancısın.
Mukaddes bir kokla bak, kokla. Nasıl buldun kokusunu?
Hmm, güzel güzel, ben sevdim.
Geldi mi oraya kadar?
Ta buralara kadar geldi kokusu.
Hadi sen de açsana hediyeni, sen de aç.
Tamam açarım. Sağ olun Bayan Jenny.
Güle güle kullanın.
Türkçeniz tahminimden iyi. Değil mi? Değil mi Kadir?
Hmm, evet ya.
Hadi Mukaddes ne olur bir kokla, bir kokla hadi.
Harami görmemişler gibi ne oluyor ya? Allah Allah. Murat sus sen de oğlum, konuştuğumuzu anlamıyoruz ya.
E, oynuyor çocuk.
Ay başım ağrıyor da benim. Git odana hadi, kardeşini uyandırmadan oyna hadi.
Ben elbiselerimi asayım hemen.
E giy de bir üstünde görseydin.
Sonra görürsün.
Fatmagül gerçekten beğendin mi? Hepsini annemle seçtik. Balayını da giyersin diye düşündük.
Balayına gitmeyeceğiz ki.
Niye?
Sınavım var benim ondan.
Yeni evleri onlara balayı gibi gelecek zaten.
Yani sınavdan sonra tabii ki mutlaka çıkarlar balayına da.
Bize gelirsiniz Avustralya'ya değil mi Fahrettin?
Tabii canım.
Süper olur. Sizi çok güzel gezdiririz. Haziran sonu gelirsiniz olmaz mı abi?
Dur bakalım, daha yeni iş kurduk. Atölyeye bir otursun.
Dükkanı aldınız mı?
Yok. Mal sahibi hasta, çocuklarına vekalet vermesini bekliyoruz.
Ben bugün yine konuştum. Düğünden önce halledeceğiz, alacağız tapuyu.
Harika.
Ama maşallah çok şanslılar. Ekmek elden su gölden yani.
Anlamadım.
Pek bir anlamı yok zaten.
Avustralya'da Haziran, Temmuz, Ağustos kış değil mi?
Yok artık.
Öyle öyle. Burada yazken orada kış, burada kışken orada yaz.
Aa, bir yaşıma daha girdim ha.
Evet öyle ama genel olarak havası çok güzel.
Sen de yorgunsun. Birazdan çıkarız.
Olur mu canım, daha erken?
İyiyim iyiyim, daha çay içeceğim.
Peki.
Aa demlenmiştir, ben bakayım.
Otelde yakın değil mi? Sahilde hemen. Yürüyüş mesafesi.
Vallahi ben sizi burada ağırlamak isterdim evde fakat Fahrettin Bey'e söz geçiremedim.
Merak etme Meryem ablacığım. Ben burada kalacağım. Bütün düğün hazırlıklarında yanınızda olmak istiyorum.
Aferin sana.
Ben Fatmagül'e yardım edeyim.
Hadi bakalım.
Maşallah maşallah, gelin görünce nasıl anlaşıyorlar maşallah. Hii, Allah bozmasın.
Amin. Amin.
Ee Bayan Jenny, beğendiniz mi bizim İstanbul'umuzu bakalım?
Çok beğendim.
Hey, daha bir şey görmediniz. Hele bir gezin görün de vallahi bayılacaksınız ha.
<laughs> İlahi Mukaddes, biz sanki her yeri gezdik gördük de. <laughs>
Hadi toparla şuraları, ben de kağıtları toparlayayım hadi.
Günleri sayıyorsundur değil mi şimdi? Yani ben olsam sayardım.
E yani.
Heyecanlı mısın? Bir hafta kaldı.
Çok.
Yeni evinizi de çok merak ediyorum biliyor musun?
E yarın gideriz bir ara görürsün. Öyle güzel, öyle sıcak bir ev oldu ki.
Ne güzel. Bir şey soracağım. Orada ikiniz olacaksınız değil mi? Bir tek başka kimse olmayacak.
Kimse dediğim bizsek merak etme, gitmeyeceğiz onlarla. Baş başa bırakacağız. Güle güle oturmalarına izin vereceğiz.
Ne oldu şimdi yenge?
Vallahi insanlara ne anlatıyorsan millete dert oldu. Herkes bunu soruyor, anlamadım ben.
Siz yanlış anladınız. Fatmagül bana bu konu hakkında bir şey söylemiş değil.
Bilmiyorum artık.
Yerimiz var, gelin biz de oturun isterseniz dedim.
Ay sağ ol, sağ ol dedin hakikaten. Allah razı olsun senden.
Evi beğenmeyen sensin.
Arkamdan konuşma, ayıp ediyorsun ha.
Şey ya, gerçekten yanlış anladınız. Ya ben şey için söyledim. Hani onlar bugüne kadar hiç yalnız kalamadılar, baş başa kalamadılar ya, ondan aklıma geldi.
Vallahi onca yıldır ben de evliyim kocamla ama baş başa kalamadım bir türlü. Ben de birileriyle yaşamak zorunda kaldım ne yazık ki. Hani kendi evim olmadı, onu diyorum ben.
İnşallah o da olur bir gün.
Öyle inşallah Allah maşallah geçirdik ömrü zaten. Kader.
Özür dilerim ya.
Yok canım, seninle ne alakası var? Bunu duymasa başka şey bahane edecekti.
Bunu da duydum ama.
Vay bu kadın ya.
Bunu da duydu.
<laughs>
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Elin kızıyla nasıl kıkır diyor arkamdan utanmadan. Tabii düğün yaklaştı ya. İyice başı göğe erdi bunun. Bir havalar bir havalar görmen lazım.
Pamuk kızım benim. Pamuk kızım iyi geceler.
O görümcesiyle cici kayınvalidesi de geldi. O iyice şımardı artık. Bunlar iki pohpohluyor bunu, kendini bir şey zannediyor. Nankör bak nasıl yüz çevirdi bize, görüyor musun? İki günlük kıza beni çekiştiriyor. Vallahi yakaladım. Utanmadan. Sanki bugüne kadar onlar vardı yanında. Vallahi şurama oturdu Rahmi. O kadar üzüldüm. Burama oturdu.
Ay sen niye hiçbir şey söylemiyorsun? Ben anlamadım. Niye susuyorsun ya?
Ne diyeyim ben Mukaddes şimdi gece vakti ne diyeyim?
Aman sus. Aman hiçbir şey söyleme. Abiliğini göstermesen sakın.
Aman Mukaddes, aman yavaş, çocuklar uyanacak.
Niye çok korkuyorsun duyacak diye değil mi? Tabii bugüne kadar abi diye saydıramamışsın ki kendini. Ne olacak? Herkes oynattığı gibi parmağında böyle oynatıyor seni böyle. Ama benim canıma tak etti. Vallahi burama kadar geldi Rahmi. Haberin olsun dayanamayacağım ha.
Aman Mukaddes, düğün öncesi bir tatsızlık çıkmasın aman.
Korkma Rahmi. Korkma, ben hiçbir şey söylemem. Gıkım çıkmaz yine, yalar yutarım ben. Bugüne kadar eziyetini çektim, bu ettiğini de çekerim, hiç merak etme.
E ne yapıyor ki benim kardeşim sana? Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor.
Bırak Rahmi Allah aşkına, ne görüyorsun ne anlıyorsun bir de müdafaa ediyorsun ya. Paralı pullu aileyi görünce ilk bizi sildi defterden. Daha ne yapsın? Anlamıyorsun değil mi? Terbiyesiz.
Bak havluları buraya bırakıyorum.
Tamam.
Yastık ince gelirse dolapta daha var.
Vereyim şimdi istersen.
Ya yok, şımartmayın beni.
Daha fazla ne kadar şımarabilirsin ki?
Ya deme öyle, gerçek zannedecek.
Gerçek zaten.
Ha.
<laughs> O biliyor abisini, gel.
Çok özledim ki.
Ben de seni özledim.
Çocuklar biz yatıyoruz. Ah, Kadir şunların güzelliğine bak.
Hadi iyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi ben de sizi baş başa bırakayım. Abi kardeş konuşun.
Aa yok, ben de uyuyacağım. Yol yorgunuyum.
Bak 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 beni kovalıyor ya.
Ama abicim yarınki aktiviteler için enerji toplamam gerekiyor. Çünkü Fatmagül beni hem Gül Mutfağı'nda hem de yeni evde çalıştıracakmış.
E düğünü ve heyecanla yaşamak istiyorsan koşturacaksın.
Evet, şahane olacak. E hadi uyuyacağım ben de artık. Siz de uyuyun. Yarın bol bol konuşuruz, görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Fatmagül. Bugün hiç baş başa kalamadık.
Evet.
Özledim seni.
Ben de.
Helal Rahmi'cim, helal.
Gıcık tuttu da gıcık tuttu.
E tutar tabii.
İyi geceler abicim.
İyi geceler. Ben de yatmaya gidiyorum zaten. Hadi Mukaddes sen de durma çok durma.
Tamam ben seni geçiriyorum Rahmi zaten.
İyi geceler.
Ödümü patlattım.
Ya doğru düzgün sana iyi geceler diyemedim.
Abimi görünce panik oldum, utandım birden.
Ya çok az kaldı Fatmagül. Altı gün sonra baş başa olacağız. Gözümü senle açıp senle kapayacağım.
Günler daha yavaş geçiyor sanki.
Evet. Benim gelinim olacaksın.
Mıç mıç insan aşktan soğur be. Bir siz aşıksınız sanki.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.